Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi dört saat sarı yapıyoruz. Şimdi ben sarı bir şeyler giyip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben hazırım. Güzel bir tane eve ışınlanalım. Bu ev ne güzelmiş. Sapsarı bir ev lazım bize. Bu ev çok güzel. Şimdi evde biraz uyuyalım. Akşam yani. Gidelim, ev hazır. Kapımızı kilitleyelim. Ve sarı yatakta uyuyalım, sabah olmasını bekleyelim. Hım, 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 hım. Arkadaşlar, Roblox'ta deprem oluyor. Çöp toplantısını yapmalıyız. altı nokta sekiz deprem olmuş. Deprem çantamızı almamız gerekiyor. Deprem çantamız nerede arkadaşlar? Sarı bir tane deprem çantası bulalım. Kaçın. Arkadaşlar, her zaman deprem çantamızda çadır, uyku tulumu bulunması gerekiyor.
Neyse hadi ben öpüyorum sizi.
Ben çantamdaki eşyaları çıkarıp geliyorum. Arkadaşlar, bu yirmi dört saat sarının sonunu böyle getirmek istemezdim ama Roblox'ta garip bir şey oldu. Roblox'ta yer sarsıldı. Sanırım Roblox'ta bir hata var. Sonra sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben de yavaş internette ev sitelerine bakayım. Bu evler ne güzel değil mi arkadaşlar? Kesinlikle bu evi alacağım. <laughs> Bye bye.